Baba bugün dağlar yeşil boyandı. Kim yaptı kim uyandı gözler baba kalbime. yapacağız? Siz olmadan nasıl olacak ama? <laughs> Baba, sen olmadan nasıl Sertim, bulacağız yolumuzu? Yandım, <laughs> Nereye gideceğiz? Aman <laughs> aman. niye kurtulduk ki? bizimle de canımız alaydı. elinde Di gel otur güzel boyuna bende Ölenin arkasından bu kadar ağlamak iyi değil bak. Anam derdi ki... ...mezarın üstüne ne kadar çok gözyaşı dökersen... ...içindeki de o kadar çok azap çekermiş. Ya benim çektiğim azap? Benim yüreğim nasıl yanıyor haberin var mı? Benzin sarı hulgunda Ama bak kardeşim var Gözler Kendini düşünmüyorsan onu düşün birazcık her gelen Yapma artık benzin, benzin Yeter gayra Bilme Ömer Ömer あ <sighs>